Okulumuzun kendine has okul iklimi ve kültürü vardır. Bu kültürün oluşmasında okulumuzda verilen eğitim içeriği ve şekli önemli bir yere sahiptir. Öğrencilerimiz ana dillerinin yanında İngilizce ve Arapça dillerini de öğrenerek geleceğe daha donanımlı hazırlanıyor. Laboratuvarlarımızda da yaparak, yaşayarak bilimin ışığında eğitim alıyor. Alanında uzman öğretmenlerimizle yeni nesil öğretim yöntemleriyle dersleri hem eğlenceli hem öğretici işleyerek çağa ayak uyduruyoruz. Öğrencilerimiz diğer okullarda görülen tüm dersleri aynı ders saatiyle işlerken dörtte birlik seçmeli dersleri de meslek dersleri olarak görüyorlar. Milli manevi değerlere bağlı bir nesil için uygulanabilir projelerle okula aidiyet sağlıyoruz. Öğrencilerimiz dinimizi, peygamberimizi, Kur'an-ı Kerim'i, ibadetlerimizi ve ahlak ilkelerimizi öğreniyorlar. Zihin gelişimini destekleyici sportif faaliyetlerle eğlenerek öğreniyorlar. Okulumuzda akademik ve bilimsel başarıların yanı sıra öğrencilerin bedensel, zihinsel ve ruhsal gelişimlerin desteklendiği, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda yönlendirildiği, sağlıklı, nitelikli ve güvenli eğitim ortamlarının oluşturulduğu çalışmalar yürütüyoruz. Öğrencilerimizin yeme içme ihtiyaçlarını okul yemekhanemizde karşılıyoruz. Peki neden Proje İmam Hatip Ortaokulu?
Çünkü Boğaz'ı gören tek okul. Çünkü milli ve manevi değerlerimizi yansıtan bir okul.
Çünkü her gün proje üreten bir okul. Çünkü çok artı bir kapalı spor salonu olan bir okul.
Çünkü başarılı ve dinamik bir okul.
Çünkü öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz seçilerek geliyor.
Çünkü
Çanakkale'de birinciyiz.